Herkese selam. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Roblox'ta parkur oyunu oynayacağız. Hemen videomuza geçelim.
Evet, şimdi bence üçten geriye sayıp hemen başlayalım. Önce bitiren kazanıyor yapıyoruz değil mi?
Evet.
Evet, önce bitiren kazanacak. Şimdi üç, iki, bir bence başlayalım hemen.
Ben gittim bile. Sizden öndeyim.
Ah! Son anda Abdiş'e çarptım da yandım ben ya.
<laughs> Of, düştüm.
Ben düşmedim hala.
Aha geldim. Hop hop hop.
En önde ben varım şu anda.
Hiç zıplamaya gerek kalmıyor.
<laughs>
Mükemmel teknik.
Sen neredesin?
Ben şu anda merdivenlerin oradayım.
Zeynep merdiveni kay.
Ben de merdivenlerdeyim.
Ben de arkadan geliyorum.
Ben bitirdim onu.
Her şey bir dikkatsizliğe bakar.
Ben kazanacağım yüzde yüz ya. Ben parkur prosuyum.
Onu göreceğiz.
Ben çok geride kaldım yine.
Evet.
Allah.
Ben de yakaladım Zeynep'i. Yok, Zeynep öndeymiş, o başkasıymış.
Lan dur.
Hop geldim.
Dur.
Bu ne?
Ne oluyor lan?
Doğru yanlış gibi bir şey mi? Bu. Sonra bu mu? Evet. Sonra kesin yine budur.
Ay.
Sonra bu mudur?
Ay.
Aha, tekte yaptım lan.
Ah! Düştüm. Hayır. Olamaz.
Ben Mehmet'in arkasındayım.
Ben mükemmel.
Ah! Ne oluyor?
Ah!
Ne oluyor?
En önde ben varım. Evet. Hayır yokmuşum.
Aa, ayağım kayıyor ya. Hepsi yuvarlakta.
En kolay şeyde yanılmam.
Hop. Hop.
Ya Muhammed.
Evet arkadaşlar, ben en öndeyim.
Ya düştüm. Abi sen bana değdin ya.
Ben.
Ya Zeynep git.
Ben gene zıplamadan mükemmel bir koordinasyonla.
Git ya, siz gider misiniz lütfen?
Aha. Hemen.
Koş koş koş.
Ya Zeynep ittirme.
Bakayım bunlara. Bunlar da arkada. Bunlar yetişemez bana.
Bana ne?
Koş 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 koş. Bu yol kayboluyor mu? Ne oluyor? Aynen. Kaybolan yol. Bu nasıl bir şey?
Muhammed nerede?
Vallahi hiçbir özelliği yok. Bu ne lan?
<laughs> Abdi ya.
Hızlandırıyor. Güzel. İnce yol. Bunlar çok kolay ya.
Ya en kolay basit yoldan nasıl düşerim?
Hop. Ben vallahi geçtim ben. Siz bana hayatta yetişemezsiniz.
Durun.
Ya bu niye sonuna kadar gitti?
Bilmem. Hop hop hop. Aha, gayet kolay.
Hızlandırıcı alamıyor muyum?
Bunlar nerede? Görünmüyor bile neredeyse.
Ben senin arkandayım ama birkaç parkur arkandayım.
Abi sana yetişiyorum galiba.
Gel bakalım. Bakalım bu taktik işe yarayacak mı?
Ya sen de niye bu kadar hızlı gidiyorsun?
Hop, evet. Taktik işe yarıyor. Şu mu gene? Gene bu.
Hayır, hayır, hayır.
Bu mu? Tabii ki de değil, öteki. Fenerbahçe yapmış o.
Ya Abdurrahman.
Aa, niye yandım lan? Neyse bu. Bu. Şu. Zeynep sanki bana yetişmişti.
Evet, arkandayım ben.
Aynen. E bu nasıl parkur ya? Bunun hiçbir zorluğu yok ki. Direkt dümdüz geçtim bunu. Bu ne? Bunu da direkt böyle dümdüz yaparak...
Ya.
Ah! Geçiyordum. Hiç rotasyon bozmadan, hiç zıplamadan mükemmel bir şekilde.
Kırmızıda yanıyoruz değil mi?
Evet. Bu ne? Kaydırak. Hadi kayalım. Hop. İşte bu kadar. Kalkar mısın?
Ben geçemiyorum bunu.
Ben gene gittim ha.
Abi ben tam senin arkandayım.
Nasıl ya?
Arka...
Yetiştin mi bana sen?
Evet.
Kaydıraktan kaydın mı?
Kaydım.
Geçtim ben de.
Hemen arkandayım. Şu anda elim titriyor.
Abla sen kaydıraktan kaydın mı?
Evet.
Ara yollardan.
Ben niye görmedim seni?
Hop. Harbi yetişmiş Abdiş bana ya.
Ne sandın abi?
Ah.
Şevval sen neredesin?
Ben noob, noob muyum?
Hiç sesin çıkmıyor.
Şu anda elim titriyor, göremiyorum.
Ah, ikidir yandım ya.
Hadi bay bay.
Ben yetişirim sana, merak etme Abdiş. Hop hop hop.
Kesin yetişirsin.
Ben son anda yandım.
Öyle bir yetişeceğim ki. Geliyorum. Hı.
Ah.
Aha, geldim Abdiş. Arkandayım hemen.
Tamam, arkandayım. Mısın gördüm. Görmedim de öylesine diyor.
Ya bu parkurun...
Gittikçe yetişiyorum sana Abdiş. Aha, zıplayamadım ya.
Ya dur ya. Dur kameramı düzelt.
Abdiş takılsana.
Hayır.
Niye?
Niye takılayım? Bu oyun bende ya.
Ben öne geçeyim. Hiç öyle erkenden konuşma, ben geliyorum hemen arkadan.
Bakasım hiç yok bu arada.
<laughs> Şevval sen ne yapıyorsun?
Bu ne böyle dönüyor?
Ya ben ne yaptığımı kendim bile bilmiyorum.
Hop hop hop.
Ben geçemiyorum burayı.
Gayet kolay kolay. Ne, çıkar mısın?
Ah, tam ortadan düştü. Ölmüyorum da.
Ben şu anda önden önden gidiyorum. Ya kamera niye bozuluyorsun? Lütfen beni kırma. Aa, düştüm.
Hop.
Ama ama benim...
Aa, sonunda geçtim.
Bakın düştüm. Ah.
Hop. Ulan nasıl ya?
Düştüm mü? Canıma da değsin o zaman.
Ölmüyorum da yarım saat yere düştüm. Ölmüyorum lan. O zaman ben kendim reset atayım.
Ya lütfen. Lütfen. Please. Düşmüyorum. Ö, ee, ben
Lan.
ben baka kaldım. Heh.
Harbi ben de.
Tamam ben gidiyorum.
Heh, düzeldi. Şeva sen ne ara geldin buraya?
Kızlar sen
Ya ben merdiveni geçtim ama sonra geriye attı beni.
Olabilir bazen böyle şeyler.
checkpoint'i almamış olabilir misin?
Abdi sen aynı yerde donmuşsun lan.
Geri verdi bende.
Ben de öyle görünüyor ha.
Ya.
Ah, sonunda öldüm, çıldıracağım.
Başım dönüyor.
Hop burası. Evet burasıydı.
Bakmıyor.
Ne oldu buna ya?
Gene aynı mı? Bu sefer bura.
Ah.
Kesin mordur da gene kontrol edelim aynı. Hop.
Bir saat düşmüyor.
Ne, hiçbir özelliği yok. Dümdüz şey.
Ya sen biraz yavaş gitsene.
Hayır. Abdiş gene, gene bende donuk görünüyor ha. Burada.
Yo ben gidiyorum dümdüz.
Hop bir selfie alalım. Tamam.
Galiba çok az kaldı benim günün bitmesine. <gasps> Adamın yüzünden öldüm.
Hop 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 hop. Sağ sol sağ. Ulan sonda ya.
Hadi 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 lütfen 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 lütfen.
Ha niye bug'a giriyor ya?
Zeynep'e atmış oyun.
Neredeyim lan ben? Ha geçmiş algıladı oyun. Ha bir daha yapmama gerek. Gene öldüm lan. Hı.
Beni en baştan başlattı.
Nasıl?
Nasıl be? Aa.
En baştan başlıyorum.
Hı.
Abi sen neredesin şu anda? Sen...
Sen galiba benim önümde kaldın Abdiş ya. O ikinci bir dönen merdiven var.
Aa.
Sen oraya geçtin mi? Ya.
Geçtim dur. Dur. Aha geldim.
Lan kolay yerlerde yanıyoruz ya. Heh oldu. Hop hop
Ya siz çok öndesiniz.
Evet.
Ben parkur prosuyum dedim.
Biraz yavaşlayın ya.
Ben şu anda turboya basıyorum. Bastım da zaten.
Abdi sen merdivenden sonra ne kadar ilerledin daha?
Bayağı.
Bayağı gittin mi? Az bekle be.
Evet.
Bir rekabet olsun.
Yak ve yak canım pışık yağlı kaşık. Ay başım dönüyor.
Ben yetişirim ki sana.
<gasps> Ben bitirdim galiba.
Nasıl ya?
Dur bir dakika.
Bitirmemişsindir.
Vallahi bitirdim. Aa! Bitirdim.
Ya ben daha çok gerideyim.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunun kalbini, kabiliyim. Oh yeah.
Gabili. Gabili misin sen bu oyun?
Evet.
O zaman galiba ben de ikinci olacağım ya. Neyse.
Abi sen neredesin?
O üçgen bir tane borudayım şu an.
Ben sonuncuyum net.
Ben orasını geçtim ki.
O zaman ben de yaklaştım sonra değil mi?
Evet, ondan sonra bir tane merdiven var, bitiyor.
Çıkınca bitiyor mu?
Evet.
Aa, ulan ben biraz daha şey yapsam ne haber?
Oh yeah.
Evet, birinci Abdurrahman oldu. Ben de ikinci oldum burada. Bakalım bu ne işe yarıyor.
Ana. Çok hızlıyım.
Ya of, ben çok baştayım ya.
Hop, bir sürü baloncuk.
O hızlı kaydırak var ya. Daha yeni oraya geldim.
Abdiş kulemi görebiliyor musun? Bak. Sen göremiyor musun acaba?
Göremiyorum.
Bir kendini bilerek aşağı at.
Ben görebiliyorum. Bakalım takabiliyoruz mu bunları? Takalım hepsini. Sil şunları ya. Ne bunlar? Hop. Hızlandırıyor.
Oyun daha bitmemiş ki.
Biraz sallanalım. Uçarak sallanıyorum Abdiş. Baksana, görüyor musun beni?
Evet. De ben daha bitmemiş ki bu oyun.
Uçarak. Nasıl bitmemiş ya?
Burada bir tane daha şey var.
Hmm.
Bu ne acaba? Ha, bu başka bir parkur.
Böyle hemen geçerim işte ben de.
Dur abi ya.
Uça uça gidiyorum.
Abi.
<laughs>
Hileci yapma. Hilebaz.
Hile yapmıyorum ki.
Yapma.
Oyun bana orada şey vermiş, ben de onu kullanıyorum. Bunu düşünememişler mesela.
Of, ben çok gerideyim ya.
Abi bu parkuru
Buranın sonunda ne var acaba?
Ya sen de.
bu parkuru yapalım. Bitir. Burası başka bir parkur ama.
Aa, koş koş. Neyse sona kadar geldim, düştüm ya. Neyse önemli değil.
Ben resetliyorum dur karakteri.
Ben de bitirdim.
Buranın son... Neredesin sen?
Buradayım.
Hoş geldin be.
Burası devam mı?
Galiba bilmiyorum. Bir dakika.
Galiba devamı var da buradan özellik alınca hemen gidebiliyorsun ya. Bir anlamı kalmamış. Ben alırım Şundan da alayım. Niye öldüm be?
Belki.
Evet, bu videonun kazananı Abdurrahman oldu. Ben ikinci oldum. Şevval üçüncü, Zeynep de sonuncu oldu. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni atabilir. Video hakkındaki yorumlarınızı bizimle paylaşabilir. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.